Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Mechanic Simulator iki bin yirmi bir'de devam ediyoruz. Geçen bölüm iki tane araç almıştık, birini daha yapmamıştık. Onu halledeceğiz. O arada bakalım ee, güzel bir araba var mı? Bonus yüzde yirmi beşlik bir aracımız var ama yani fren de yapmak istemiyorum artık. Gerçekten fren yapmak istemiyorum, sıkıldım artık. Neyse bunu alalım. Fair Ladies'e S otuz hallettik. Şimdi bu aracımızın ne sorunları varmış? Tamam. Suları sadece dolduracağım. Boşaltma yok. Bu yüzden mutluyum gerçekten. Boşaltma olduğunda sıkılıyorum ya. Gerçekten hem boşalt hem doldur tekrardan. Zaten dolu. Üzerine biraz daha doldurunca az bir süremiz gidiyor. Yani şunun gerçek hayatta olacak. iki saniyede hallederim ya. Abi direkt tık ağzına ya. Huni huni yok mu ya? Huni ile yapsak bunları hızlı hızlı döksek. Neyse. Yağını da dolduruyorduk herhalde. Lan. Lan boşa para gitti. Onu doldurduk, onu doldurduk. Bunu da dolduralım. Ya, ya büyük ihtimalle ben boşu boşuna yaptım ama neyse. Sıkıntı olacak bir şey değil. Hemen fullden aracı komple bir doldurduk her şeyini. Tamam. Aynen. Boş yapmışız. Neyse. Sıkıntı yok. Şimdi bizim envanterimizde bir adet kasa varmış. Kasayı açmak istiyor musunuz diyor. Açalım. Tamam. Güzel. Güzel. İkisi şey iyi oldu. Şimdi hemen geçen bölümlerde genişlettiğimiz şu yerden. Ay. Tamam.
Tamam. Şu şey ne için acaba? Şu maviyi tutturmaya çalışacağım. Aa, mavi büyük bonus. Allah. Neyse, riske atmayalım. Deyip riske atmam. Tamam. Sıkıntı yok, yürü. Şimdi buradan da gelip hemen şu aracımızın durumlar. Tamam. Ya bize niye hiçbir tamir gelmiyor? Sadece sularını doldur, şunu doldur. Fren, ön cam, soğutucu. Tamam. Fren burada. Ya ne bileyim bir parça değişikliği için, ne bileyim modifiye için gelseler daha hem zevkli olur hem de çok uğraştırmaz da yani sürekli. Tamam. Şunu dolduracağız. Bu araçta hidrolik direksiyon yoktur. Tamam. Bu ne? Başka normal yağ mı dolduracaktım ya? Soğutucu suyu. Heh. Tamam, bu da burada. Tamam, bunu da fullledik. Yürü, tamam. Sipariş tamamlayalım. Güzel, buradan da bir şeyler. Bu ne? Şase komple bir bakım, sürüş konforsuz ve sert. Okey. Motor yağı trigger'la ilgili. O bunda bir kayış değiştirme var herhalde. Bir de yüzde yirmi beşlik şey var. Bunu hemen alayım. Diğerini de kaçırmasak iyi olur gibi. Yani diğeri de mantıklı. Audi A üç olsa gerek. Aynen A üç. Hemen ilk olarak bunu halledelim. Tamam. Kopernik pizzası herhalde. Ne yapacaktık lan biz bunu? Egzantrik dişlisi, trigger zinciri, gergi bilyası. Tamam. Şu muhafaza şeyini bir çıkartalım.
Tamam. Trigger. Zinciri mi değişiyor? Şu da değişiyor. Bu da değişiyor. Zincir de değişiyor. Şu egzantrik dişisi de değişiyor. E bunları hemen bir alalım. Orada şey yapmak istiyorum. Şu alet çantasına gelip şunu gelip şu tablet alınır ya. Tamam. Artık işlerimiz direkt bu şekilde hal gelip halledebileceğiz. Egzantrik dişlisi, trigger zinciri. Tamam. Hemen şurayı bir halledelim. Dişlimizi takalım. Yeni bir dişli, yeni bir zincir ve yeni bir egzantrik dişlisi diyordum az kalsın. Eskisini takıyorduk yanlışlıkla. Şu muhafaza kapağını da tekrar aynı şekilde takalım. Zaten bizlik bir şey yok bunun. Şimdi burada burayı da sökeceğiz herhalde. Trigger muhafazası. Bunu niye sökemiyorum ben? Ham şeydeyim çünkü, tamam. Burayı sökmek gerekiyor. Sökelim bakalım hemen. Kayışı, crank mili kasnağı ve muhafazayı sökebiliriz. Şöyle. Şu bir de şeyleri çok sıkıcı ya gerçekten. Tamam. Bu değişmiyor zaten. Gergi bilyası değişiyor. Ve su pompası değişiyor. Tamam. Halledeceğiz. Kapı çıkar. Ya abicim ne alaka? Hemen gergi bilyası. Ve hemen su pompasını da alıyoruz. Parça montajı. Su pompasını döşeyelim. Şunu da koyuyoruz. Abicim şu kamera bir gidip durmasa daha rahat edeceğiz ya.
Arkadaşlar bu arada e, bir like atıp kanala abone olursanız, yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz mutlu olurum. Tamam, halloldu herhalde aracımız. Bakıyoruz, motor yan değiştir. Tamam. Halledilir. Sıkıntı yok. Bu arada araç modifiyeli falan, baksana. Pizzeria. Mamma mia. Allah Allah. Hemen kullanalım. Yağ da zaten azmış abicim. Tamam, direkt bu, bu şekilde hallederiz. Abicim şuraya bir. Bunun yağ kapağı burada. Yolla gitsin abicim ya. Lan. Yanlışlıkla çok şey yaptık. Tamam. Ne güzel parça çarpacaktık. Herifler. Tamam. Abicim yolla. Soğutucu suyu mu eksik? Ulan. Yeter lan. Abicim. Adam benden soğutucu suyu istememiş ki. Boşu boşuna. Hayır, az bir şey koyuyoruz, o da iyi. Al. Ferahınıza vurdunuz ya. Al, yolla. Ama güzel de para da aldık. A üçümüzü hemen taşıyalım. Bunun şasede ve süspansiyonlarda bir takım sıkıntısı olsa gerek. Öyle diyordu. Ama araç gerçekten güzel. Ee, şaseye por, poyra yatağı ve direksiyon kameri, ön rotlar tamam, okey. Değişir şeyler, sıkıntısı yok. Allah belasını versin, yine mi ya?
Şu jantı benden çıkarmamı istemeyin abi ya. İki jantı da çıkartacağım. Neyse bir saniye. Hemen şunu ben sökeyim. Tamam, bu jant hazır. Hemen şunu söktük. Allah, zaten şu değişecekti. Tamam, ekledik alışveriş listesine. Şunu da halledeyim. Diğeriyle beraber alacağım. Tamam. Bunun amortisörü değişecek. Bunun içinde yayı falan da var herhalde. Of, yine bayağı uğraştıracak. Abicim. Parçaları birbirinden bir ayırıyoruz. O arada ben şöyle bir ön amortisör A'yı alayım. Ön rot da alalım. Her şeyi aldık. Parçaları çıkar. Parçaları birleştir. Sıfır. Yay. Tamam, bunlar hazır. Parçayı çıkar. Hemen şimdi bir takıl takalım. Bakalım. Kabul ediyor mu? Tamam. Güzel. Parça montajı şuraya tekrardan montaja girdik mi? Tamam. Şeyi döşeseydik. Şunu da sökeceğiz bu arada. Heh, şu Z-rot. Aa. Tamam. Jantımızı da takalım hemen. Tamam, sıra burada. Hemen bunu da bir seriden takıyoruz. Şunu abicim bir aradan bir söksek. Aa, bunu şey yapmak için komple sökmek gerekiyor. Allah belasını vermesin ya. Of. Ama sıkıldık artık. Jant çıkar, jant tak, jant çıkar, jant tak. Kremayer.
Tamam. Böyle bir şeyin olacağını bile tahmin etmiştim ya. Allah'tan diğer jantı onu tamir ederek koymadım hemen. Abi bir saniye, şurayı da. Şunu da. Tamam. Ay, bunu da sökeceğiz. Bu oyun vallahi çok şey yapıyor ya. Ben şu çekiş şaftını mı sökeceğim? Yo, benim şurada bir küçük bir şey var ya. Neyse, ilk onu sökmek gerek herhalde. Poyra yatağını da hallettik. Şöyle poyra yatağımızı hemen. Tamam. Dur. Önce şunu halledeyim de ne olur ne olmaz. Burada ne problem var abi? Başka bir problem var mı? O halloldu, bu halloldu, o halloldu. Tamam, bitmiş. Çok şükür ya artık. Tamam. Finish. Enter. Yolla. Bakalım diğer bölüme yapabileceğimiz bonus güzel bir araba. Of. Bunlar da gerçekten sıkıyor ya. Jant çıkar, onu yap, bunu yap. Merhaba, hakkında yorum. Tamam. Şu bonus X P ile güzel denk geldi bakın. Bunu bir kapalım. Uy, modifiyeli Civic. Ta. Civic de herhalde bu değil mi? Aynen. Neyse, şimdi o diğer bölüme ve bir tane de bundan diğer bölümü alıyoruz. Bir sonraki bölümde arkadaşlar bu araçlarla görüşeceğiz. Lütfen e, kanala abone olup video like atıp yorum yapmayı unutmayın. E, iyi günler.